Başım döndü lan. Bugün burada bu işi bitiriyoruz. Eğer Titanların tarafındaysan şu anda bu videoyu beğen ve tarafını seçtiğin kişinin ismini yoruma yaz. Ben bugün, evet bugün herkes belki Titan Kameraman tarafında ya da T V Man tarafında ama ben en başta da söylediğim gibi ben bugün Titan Speakerman tarafındayım. Hadi bakalım. İnanıyorum son bölümleri izlemedim. Bir şeyler duydum. Görmek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Lan oğlum sen hala beğenmedin mi? Eğer ki elli bin beğeni gelirse ben böyle araştıracağım. Hipotezlerimi sunacağım. Ne olacağını size anlatacağım şekilde böyle hiç benden görmediğiniz bir performansla karşınıza çıkacağım. Neyse lafı uzatmayalım ve başlayalım.
Titanların öfkesi.
Dom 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 dom. İlk bölüm arkadaşlar bir klozette bir kafa görülüyor. İlk başlangıç böyle. Daha sonrasında pisuvarlarda harekete geçiyorlar. Ama bir fark var. Bir fark var.
Kötüyle benim aramda irice bir
Yanlarında her ne kadar gerçekten erkeğe benzese de çirkin de olsa yeşil saçlı bir kadın var. Yani tek farkı yeşil olması saçlarının ama
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
burada anlatılmak istenen aslında şu arkadaşlar. Yani üreyebildiklerini, çoğalabildiklerini gösteriyorlar ve şimdi harekete geçecekler. İlk başta klozette tek başına, şimdi pisuvarlarda, şimdi hareket ederken göreceksiniz. Şimdi daha insanlar var. İnsan güçlerine karşı baş kaldırıyorlar klozetler, yani skibidi tuvaletler. Daha sonrasında artık insanları iyice böyle ele geçiriyorlar, mekanlarda falan basıyorlar. Çağrıya davet ediyorlar. Kalkın diyorlar, savaş var, savaş. Tipe baksana, yaşlı skibidi tuvalet bu mesela. Yaşlı. Görmüş geçirmiş bir tuvalet. Ee, dikkat etmemişsinizdir belki. Şu anda bak insani güçler var, askerler var. Şu anda onlara karşı askerler çarpışıyor fakat güçleri yetmeyecek ve kameramanlar gelecek. İnsani güç artık skibidi tuvaletlerin önünde hiçbir şey. Bu yüzden onlara bir güç lazım. Artık onlar insanların içine bile kaynadı. D J'lik yapıyor ya. Skibidi tuvalet D J'lik yapıyor şu anda. Her yerde izlemeye çalışıyorlar. Her yerdeyiz. Arkadaki G-Man'leri gördünüz mü bu arada? Ve ilk kameraman ilk hamleyi yaptı abi. Evet, ilk kameramanı gördüğümüz an bu. Bölüm altı veya yedi. Ama buna karşılık bu sefer boss tuvaleti görüyorsunuz. G-Man'i. Kameramanlar ayaklandı. Aynı şekilde skibidi tuvaletlerle şu anda çarpışıyorlar. Skibidi dom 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 yes. Heykelleri falan dikilmeye başlandı. Buradaki mesaj bu. İyice yani büstleri falan ele alıyorlar.
Ama kameramanlar hala böyle biraz üstünlük sağlıyorlar ve buna bir karşı çıkıyorlar. Ama yakalanıyorlar fark ettiyseniz de burada. Yani ilk başta kameramanlar Skibidi Toiletlere karşı baş gösteriyor. Ama Skibidi Toiletlerin gücü insanlıktan daha güçlü. Buradan çıkartabileceğimiz sonuç bu. Devam ediyoruz. Yakalandı. Burada artık ayinler falan yapıyor Skibidi Toiletler. Böyle gerçek hayatta da olur ya, onun gibi böyle. Gizli ayinler düzenliyorlar ama kameramanlar baskın atıyor falan içeriye. Bu arada yamyam bak yiyor. Yedikten sonrası dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama aslında orada melek gibi gözükse de aslında şeytan olduğu ortaya çıkıyor. Bak buradaki ince nokta bu. Bunun gibi hipotezleri duymak istiyorsanız benden beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tutarsa devam edelim. Bak normalde melek işte burada aslında çok mesaj vardı işte anlayan hani bunu çocuk işi zannediyorlar da aslında çok mesaj var altında. Önde bak G-Man var gördüğünüz gibi. Ezildiler. Üç kafalı aga. Triple. Çık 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 çık. No. Dom dom. Son bölümler çok fena olacak. Çok merak ediyorum çok. Bir boyu daha geldi şimdi. Big kameraman geldi ama Boss Toilet'e karşı şansları yok. Büyük savaşa hazırlanıyorlar. Dom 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 dom. Of. Skibidi Toilet şu anda daha güçlü. Bakın bir tane mesela şurada siyah var. Bunu da göstereyim bilmeyenler için farklı. Burada tuzağa çekti onu. Baitledi. Ama yakalandı casus. Burada ajanlık yapıyorlar şu anda. Skibidi Toilet'ların e, proje yaptıkları yere gönderdi onu. Ama fark edildi hocam. Çok gerilim yüksek bir sahne ya. Burada o emir verirken oraya saldırı düzenliyorlar ama cevabında çok çabuk oluyor arkadaşlar maalesef. Artık işler yolunda değil fark ettiyseniz kameramanlar için. Oo, kapo. Yes! Kim geldi? Kim geldi? Titan kameraman geldi abi. İlk gelişi ya. Artık işler tabii çok basit. Titan kameraman hallediyor. Küçükler de orada cipsi mipsi yiyor.
Oo. Teke tek atıyorlardı. Burada ne oluyordu ya? Tam kalkanla koruyordu kendini. Burada darbeyi alıyordu. Bak kolu burada gitti. Aynen. Orada teke tek atarken tam onu indirecek yaklaşırken üstten saldırı geliyor. Şimdi de yakalıyorlar onu. Hani boss toilet nerede diye ona soruyorlar. O da söylemiyor. Ya burada resmen bak şöyle diyor. Ona şimdi böyle elektrik veriyorlar gibi düşünün. Ama geldi. Merak ettiğiniz geldi hocam. Domdom iyice artık azıttılar. Yani önlerinde durabilecek hiçbir şey yok. Titan kameraman vardı. Onda kolu koptu birader. Sifonla çek çekilmiyor da bu. Baksana bir tipe bak amına. Cibidi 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 cibidi. Beş çok korkunçtun ya. Burada işte geliştirmeye çalışıyorlar Titan kameramanı ve iyileştirmeye çalışıyorlar. Ama Titan kameramanın tek parmağı bile bunların hepsinden daha güçlü. Basit bir örneği. Şehirde işler yolunda değil ama. Çünkü kameramanlar yalnız abi. Derken bir anda kim geliyor? Hoparlörler geliyor. Speakerman'ler kardeşleri olan kameramanların yanına geliyor abi. Kam e, Speakerman onu çekti. Diyor ki bak burada aslında T V Man mantığıyla aynı mantık yürüyor arkadaşlar. Dikkat ettiniz bilmiyorum bak. Bunu önemli burası aslında. T V Man'de ne yapıyordu hatırlar mısınız? Yine aynı senaryo. Gözlüğü gösteriyor. Diyor ki gözlüğü tak diye mesela veriyor kameramana. Burada da Speakerman ilk geldiğinde diyor ki şimdi büyük bir ses dalgası olacak, kulaklık tak diyor. Oy! Kaç kere izledim bilmiyorum ama çok keyifli ya. Ben birini çok merak ediyorum. Nasıl geldiğini unuttum. Onu çok merak ediyorum. Ay yürü. Dum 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 dum. Oo. Kral kral kral. En sevdiğim buydu benim ilk başta abi. Ve Titan Speakerman geldi. Bu arada abi daha önce sen izlemedin mi böyle tepkiler veriyorsun diyorsunuz ya. Hem heyecanlıyım artık. Normal hayatımda da heyecanlıyım. Severim. Yani ben Harry Potter'ı altmış kere izlemiş adamım, anladın mı? Keyif alıyorum ki izliyorum. Keyif aldığım bir şey izlerken, keyif aldığım bir sahne izlerken coşuyorum. Yani bunu böyle işte şey için yapmıyorum. Role play yapmıyorum arkadaşım. Ben buyum. Ben buyum.
Ben buyum.
Hislerimi belli ederim.
Ee, Titan Speakerman'in gelmesiyle birlikte bu sefer Skibidi tuvaletlerin böyle yerlerine baskın atıyorlar ve onları yakalamaya başlıyorlar. Yani şu an güç tekrardan kameraman ve e, Speakerman'lere geçti. Bunlar da kendi aralarında mafyalar toplanıyor bak. Çok mantık aslında, filmsel bir mantık var. Mafyalar kendi aralarında toparlanıyor. Şimdi mesela bunlar işbirlikçiliği yapıyorlar böyle şehrin belli noktalarında. Çünkü şu an gizli konumda olan bunlar. Az önce tam tersiyken şimdi bunlar gizli konumdalar. Bu sefer güçlü taraf gizli yerlerine baskın atıyor sürekli. Speakerman. Şabala korbeli oğlum. Osmanlı'yı yedin oğlum. Artık iyice işler yolunda. Kıllatıyorlar makaraları. Manitayı da almışlar, dans ediyorlar ama tipe bakar mısın ya? Çok sıfatsız bir şey. Çok hızlı ama çok hızlı. Zor durumlarda geliyor bak, dikkat ettiniz mi bunu bilmiyorum ama zor durumlarda bunu gönderiyorlar. İşler yolunda gidince. Karşı tarafta. T V Woman'la bu teke tek atacak sonundan ilerleyen bölümlerde. Burada ise ilk başta beyne girmeyi öğreniyorlar arkadaşlar. Karşı tarafın beynine girmeyi öğreniyor Skibidi tuvaletler. En güçlü kozları da bu. Gerçekten bu. Ve karşı tarafın beynine girdiğinde zombileştiriyorlar. Bak parmak altları büyüyor. İşte uzuvları büyüyor, değişiyor. Böyle sıfatları değişiyor, sesleri değişiyor. Kendi arkadaşlarına saldırıyor. Bu çok üzücü. Başka bir üzücü bir şey varsa kilodan damlatmaktır. Kilodan damlatmak da çok üzücü. Bak arkadaşı geldi, arkadaşının kafasını koparttı. İnsanı insana kırdırıyor şerefsiz Skibidi tuvaletler. Sizlerden nefret ediyorum. Eskiden severdim de bu saatten sonra Titan'lar. Titan diyorsan beğen kardeşim. Bak müziğe geldiniz mi müziğe? Kim bu? Keyfim kaçıyor bu sahnede ya. Abi şerefsizler beynini ele geçiriyor adamın ya. Şu anda arkadaşlar Speakerman kontrol altında maalesef. Bu saatten sonra öyle. Artık işler hiç yolunda değil ya. Boss Toilet'lı bu ikisi mahvediyorlar ortalığı. Bütün şehri başlarına yıkıyorlar. Şimdi ise arkadaşlar onu yakalıyor ve onun kafasındaki e, şeyi çıkartıp onun üzerine deney yapacaklar. Deney sayesinde bir silah bulup onunla da arkadaşlarını geri getirmeyi deneyecekler. Planları bu. Ve silah inşa ediyorlar. Ve denediklerinde görüyorlar ki silah işe yarıyor. Arkadaşlar artık geri geldi. Ve uzuvları hemen düzeldi. Ama yerlerine baskın atıldı. O silah için kendini feda etti birader. O silah için öldü. Muhtemelen daha geliştiremedikleri için ellerinde bir tane vardı. Şimdi bak çoğaltıyorlar yavaş yavaş. Sen hala beğenmedin mi? Ne duruyorsun? Beğensene. Yoksa gibi tuvaletler senin yanına gelip poponu Şimdi bir silah geliştirdiler. Bu silahla amaçları Titan Speakerman'i geri getirmek. Eyvah. Abi şurada geri gelse de ne olurdu ya. Şimdi ateş. Onun bunun çocuğu ya. İşler iyice yolunda değil abi bak. Kameramanlar da Speakerman'ler de bitmiş durumdalar ya. Bu sahneyi ilk izlediğimde böyle tüylerim diken diken oldu. Çünkü T V Man geldi. Onları hipnotize ediyor arkadaşlar. Hareketsiz hale getiriyor. Ve geri kalanlar da işlerini bitiriyorlar. T V Man'in hakkı ödenmez. Hatırlar mısınız o sahneyi? Daha demin ne demiştim? Kulaklık veriyordu. Şimdi gördünüz mü? Gözlerini korusun diye ona gözlük veriyor. Daha deminki hipnotize ediyordu. Bu onlara hasar da veriyor aynı zamanda. Küçük olanları patlatıyor. Büyük olanları da böyle hani kötü duruma getiriyor. Diğerinden daha güçlü bir etki. Şok etkisi. Burada diyor ki tüm Skibidi tuvaletlara ölüm diyor. Ters bir şekilde söylüyor bunu. Onu böyle çevirdiğinde o anlama geliyor. Şimdi iyi izleyin abi. Titan T V Man. Büyük küçük demeden hepsini etkiliyor abi. Hepsini. O frekansa dayanamıyorlar ve geri kaçıyorlar. Ölüyorlar yani. Tekrardan üstünlük e, T V Man'ler sayesinde kameraman ve Speakerman'lere geçti. Birbirleriyle falan da kavga ettiriyor. Bayağı dalga geçiyorlar şu an yani. Bak burada gözlüğü çıkartırken yakalandı hocam. Böylelikle şimdi göreceğiniz gibi Skibidi tuvaletler önlem aldı. Gözlük sayesinde e, T V Man'lerin tabii ki de hamleleri yalan oldu.
Ahtapot. Yumruğu koydu, gözleri açtı, ışını verdi aga. Burada ise Speakerman'lerle birleşti T V Man. Şöyle oluyor, sesle böyle sesin o hani şey vardır ya, gücüyle patlatıyor gözlüklerin camlarını. Onun da ışınlarıyla birleşince yenilmez oluyor. Ve burada ilk teke tek. Speakerman versus T V Man. Oo. Kaçmasaydı orada harbiden parmağı yerde hocam. Kovalamaca başlasın. Bak o kaçıyor, kovalıyor. Hiçbir şey yapamazsın. Hortumlasan kaçar birader. Allah. Neredeyiz lan biz? Kovalamaca devam ediyor. Baksanıza kıyamet alanı dönmüş ortalık ya. Çölün ortasına geldi. Ama tuzağa çekti. Ses dalgalarını aldı oradan, anladınız mı? Yine de iki ve bir atarken ananı satayım ya. Son saniye ışınlarına kaçıyor abi. Yoksa var ya işi bitecekti. Ama kaç ve bir atıyor ya. Bu sefer ne oldu? Tekrardan skibidi tuvaletler sokaklara, her yere dağılmaya başladılar. Güç tekrardan onlarda. Baksana abi ya. T V Woman. Şu, küçük ama çok etkili. Alev alev yaktı. Ve yerinden çıkabiliyor abi. Çok değişik özellik ha. Çok fonksiyonel. Burada T V Woman'la birlikte iş... Ne oldu lan öyle? Dışarıda hafiften. Her şey bitti. Her şey bitti.
Ta ki o gelene kadar her şey bitti. Titan kameraman geri döndü. Comeback bebeğim. Sigma. Abi gelişe baksana, tek başına geldi ya. Herkes böyle, anladınız mı? Hani böyle saygı duruşundalar. Şehri mahvetmişti ya skibidi tuvaletler güçlü bir şekilde geldikleri için. Titan kameraman şehri geri almaya geldi. Adamı iskelet etti birader. Ateşiyle tutturamıyor, baktı zıpladı, eli yakaladı ya manyak. Gel gel gel. Bırakın gelsin. İşler yolunda değil ama o geliyor, o geliyor. Titan kameraman geliyor. Harbi büyük kahraman ya. Oo. Cowboy. Havalı ama. Onu söyleyeyim, çok havalı değil mi? Ne olduğunu anlamadı. <laughs> Titan kameraman her şeyi almaya başladı geri arkadaşlar. Buralarda. Tekrardan bu sefer işler döndü. Kameraman, Speakerman ve T V-Man'ler önde. Hmm. Bu mu oğlum yapacağın şovu? Oo. Geldi bak, hızlı geldi. Her şey yolundayken. Her tarafa böyle hipnotize ediyor ve bir şekilde ona denk getiriyor, anladınız mı mantığı? Yani her tarafa yapıyor zaten o. Bu şekilde yakalıyor onu. Aga be, adam sarılmak istemişti oysa ki. Üstünlük hala kameraman tarafında. Gördüğünüz gibi. Bildiğiniz gibi tuvalet avlıyorlar sokaklarda. Ama bu ne böyle? Ha, siz gelirseniz o zaman biz geliriz hesabı hocam. Titan var lan burada. Aa, şey geldi bak. Burada aslında şöyle bir şey var. Titan kameramanın önce yüzünü yaktığı kişi geri geliyor. Bu direkt bu yani. Bunu ilerleyen bölümlerde belki hani inceleme yaparsak gösteririm.
Ama Titan gene icabına baktı. Bak iyice artık güç onlarda. Tövbe estağfirullah. İyice abarttılar bunlar da galibiyet gücünü ele alınca bayağı ahlaksızlaşmaya da başlamışlar gibi. Şerefsizlik de yapmayın yani. Tamam. Ha böyle de sen adamın ağzına e, neyse. Böyle de tanklarını patlatırlar oğlum. Oğlum bundan sonrakini izlemedim. Ben işte buraya kadar biliyorum. Aa. Titan Speakerman geldi. Çok korkunç. Ben izlemedim. Teke tek mi atacaklar? Yapma diyor. Oha! Titan kameraman yorumlarda görüyordum. Ananı satayım. Oğlum dövdü lan. Oğlum yapmayın lan, kardeşsiniz lan siz. Adam onu atladı oradan da. Ananı satayım. Aga yapma yapma. Yazık oldu ya. Çok yakındı ya. Titan onu halletti. Onu atladı. Oğlum Titan kameraman yerden yere vuruyor lan. Hayır. Hak etti biliyor musun? Ona da girme, ne adiler. Onun da beyne girmeye çalışıyor şerefsizler, yakaladı Allah'tan. Aha! T V Woman. Boss Solid'den korktu, kaçtı gitti. Korktu gitti. Geri geldi.
Yaptıklarından pişman gözüküyor la. Ananı satayım. Çok pişman. Çok pişman. Bak hissediliyor müzikten yakala. Gö- Bak o gözleriyle bakıyor böyle sanki. Ben ne yaptım diyor. Ananı satayım. Pişmanlığı yüzünden utancından kaçtı gitti. İçinde sadece tek bir arzuyla gitti ama. Tek bir bak tüylerim diken diken oldu. Allah. Tek bir arzu var. İntikam. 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 Daha da Speakerman'i kimse tutamaz. İzleyin görün. Bu saatten sonra bak kimse. Bu seride biter. Ananı avradını satayım. Oğlum. İşiniz bitti. Skibidi tuvaletler bitti. Kaç kişi var etrafında? Ne fark eder? Ananı satayım. Bak Titan kameraman geliyor. Ne oldu lan burada diyor. Devam var mı? Bitti mi burada? Bak adamlar korkudan direğe tırmanmışlar. <laughs> Oo. Eğer güzel bir inceleme gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Esenle kalın. Çok mutlu oldum valla. Keyfim yerine geldi ya. Çok seviyordum zaten. Heh! Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı cumalar tekrardan.